Dina. Gaz maskesinden bonk yapmış.
Oha ya, aşırı zekice.
Heh.
Aa, işte burada.
Sence sağlam mıdır?
Ot bozulur mu ki?
Bir bakalım.
Açamıyor musun?
Bana bırak. Siktir.
Ver şunu bana.
Ha, tabii. Sanki açacaksın.
Tamam. Bu biraz...
Aynen.
Aa, sikerler.
Ne yapıyorsun? Manyak mısın sen?
Açtım ya işte.
Güzel kokuyor.
Yani bir süre burada tıkılı kalacağız.
Evet, hapsolduk.
Bir soru sorabilir miyim?
Bilmem, sorabilir misin?
Birden 10'a kadar diyelim. En boktan olan 1 puan olsa ve en süper olan da 10 olsa desek. Dün geceki öpüşmemize kaç puan verirdin?
Neden hala bu konuyu konuşuyoruz ki? Hata olduğunu söylemiştin.
Öyle mi dedim?
Amacın ne senin?
Öpüşmemize puan vermeni istedim.
Bilmiyorum.
Ben 6 verirdim.
6 diyorsun. Vay be.
Ama sağlam bir 6.
Tamam.
Etrafta çok insan vardı.
Evet ama 6 ha.
Aa, ne oldu? Şimdi senin puanını merak ettim bak.
Bence biliyorsun.
Beni deli ediyorsun.
Hiç aynaya baktın mı?
Şimdi kalkıp kendimi fırtınanın ortasına atacağım bak.
Seni durduran yok ki.
Umarım 6'dan iyi öpersin.
Tamam. Neredeler? Tamam burada.
Elini ver. Koşmamız gerekecek.
Çok kalabalıklar.
Ben kollarım. Gidin hadi.
Hadi bu taraftan. Bu taraftan. Siktir. Bir dakika.
Bu taraftan hadi. İyi misin?
Evet.
Bunlar nereden çıktı?
Onu boş ver. Asıl sorun nehir gittiğimiz.
Bence arka taraftan çıkarsak kulübeye doğru kaçabiliriz.
Daha iyi bir fikrim yok. Hey, silahın var mı?
Evet.
Umarım iyi nişancısındır. Bize yetişmeye çalış.
Herkesi uyarmalıyız. Temizlik ekibiyle.
Önce sağa çıkmamız gerekiyor. Pencerelere dikkat et.
Haydi.
Gitmemiz gerek.
Kapıya gidin hadi. Lanet olsun. O kapı onları uzun süre tutamaz.
Acele etmeliyiz.
Yukarıda pencere. Oradan çıkabiliriz. Yukarı bir yol görüyor musun?
İşte bunu kullan.
Hey kızım. Arabanın üstüne doğru it.
İçeri giriyorlar.
Ben teleferiği pencereye iteceğim. İkiniz hastalıklıları uzak tutun.
Pekala. Dikkat!
Ya.
Dikkat et! Takırdayan geliyor.
Bir de ben bakayım mı?
Bana bırak. O hastalıklıları uzak tut.
Takırdayan!
Çekin şunu üzerimden.
Bir de ben bakayım mı?
Bana bırak. O hastalıklıları uzak tut.
Tommy! Bitiyor.
Daha lazım.
Dikkatli ol! Arkanda! Dikkat! Nasıl gidiyor Tommy?
Neredeyse oldu.
Hadi yürü!
Hey! Pencereden gir. Gidelim.
Acele et! Tuttum seni. Yakınımızda kal!
Nereye gidiyoruz?
Bu taraftan. Hadi.
Arkada kalma!
Kapılara doğru. Buradan gidelim. Hey. Ben Tommy. O da Joel. Senin adın ne?
Abby.
Abby, iyi misin?
Evet.
Kapı fazla dayanmaz. Geri dönmeliyiz.
Onları Jackson'a kadar atlatmamalıyız. O kapıyı kapatmamız lazım.
Tommy dinle. Burada kalamayız.
Atlar o kadar yolu gidemez.
Arkadaşlarım hemen kuzeyde bir evde. Çitler var, etrafı güvende.
Baldwin'in yeri. İşe yarayabilir.
Pekala. Ben kapıyı açıyorum.
Evet, tamam. Sen benimle gel. Hadi. Hadi. Sıkı tutun.
Bu nasıl oldu?
12 yaşındayken bir kaykay buldum.
Aa.
Ve binmeye çalışınca <laughs> birden altımdan fırlayıp gitti.
Kendini delmeyi nasıl başardın?
Bıçağımın üstüne düştüm. <laughs> Oh.
Pekala. Kimyasal yanık.
Ah.
Kendim yaptım.
Niye?
Isırığı kapatmak için. Tam burada. 14 yaşımdayken bana bir hastalıklı saldırdı. Sonra anladım ki bağışıklığım varmış ve sonra iyileşince diş izlerinden bir halka ve bir de kist kaldı.
Ah, siktir git.
Ne? Dur. Hey!
Sana gerçek bir hikaye anlattım.
Ben de gerçek hikaye anlattım.
Isırılmak mı istiyorsun?
Ne?
Sesi duydun mu? Jesse? Orada kal, tamam mı?
İyi misin?
Lütfen, bekler misin lütfen?
Neler oluyor?
Arkana döner misin? Hayret bir şey ya.
Sana inanamıyorum. Devriyede olman lazımdı.
Dışarının halini gördün mü?
Ot mu bu?
Ne işin var burada?
İnsanlar sana güveniyor, anladın mı? İşimiz önemli.
O zaman sen niye gözcülük yapmıyorsun?
Çünkü Tommy ve Joel gelmedi.
Nasıl yani?
Onları bir saat bekledik. Atlarını ararken buranın ışığını gördüm.
Belki kasabaya gittiler.
Birine devretmeden mi? İmkansız. Bölgelerinin ne kadarına baktın?
Çok azına.
O zaman ayrılalım. Farklı yerlere bakalım. Birkaç saatte tamamını bitiririz.
Tek başına olmaz, dışarıda ne var bilmiyoruz.
Evet. Ya zor durumdalarsa?
Pekala, ben batıdan, Dina güneyden, sen de doğudan başla ama dikkatli olun, tamam mı?
Anlaştık.
Mermi harcamayın. Hadi içeri girelim. Çok endişelendik.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sağ ol.
Evet.
Biraz konuşabilir miyiz?
Eğerleri çıkarsak mı?
Yok yok. Kalırsa daha iyi. Fırtınayı atlatıp yolunuzdan çekiliriz.
Millet, fırçanız veya havlunuz falan var mı?
Acayip şanslıymışsın.
Evet, hem de ne şans.
Elektriği nereden alıyorsun?
Hangi cehennemdeydin?
Çatıda güneş panelleri var.
Ve bu herifler de kim?
Ne zamandır buradasınız?
Dünden beri. Dün he?
Evet.
Buralarda ne yapıyorsunuz?
Hiç, sadece geçiyorduk. Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Evet. Birkaç saat uzaklıkta. Bizimle gelebilirsiniz. Gitmeden yollu kalırsınız.
Çok sağ olun. Ben Mel bu arada.
Tommy. Bu da kardeşim.
Joel. Bizi tanıyor gibisiniz.
Evet, tanıyorlar.
Tutun!
Hayır!
Yerini tutun! Nora, hallettin mi?
Bayıldı.
Onu duvara dayayın.
Tommy! Bırak! Bırak!
Puta madre.
Joel Miller.
Kimsin sen?
Tahmin et.
Hazırladığın konuşmayı yap da şu işi bitirelim.
Turnike yap. Çabuk.
Sakın kıpırdayım deme.
Lanet olsun!
Geri çekilin. Seni aptal ihtiyar. Öyle hemen ölmek yok.